Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Sabahtan beri bunu yapmakla uğraşıyorum. Çünkü çok çok fazla anlamıyorum bir bilgisayar işlerinden, bu canlı yayınlardan. Uğraştım, en sonunda becermeye çalıştım ve becerdim sayılır. Bir saniye önce bir telefonu kontrol etmek istiyorum. Canlı yayında mıyız diye. Bakıyorum bir saniye. Evet, tamam. Canlı yayındayız. Çok şükür becerebilmişiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir çekiliş sözü vermiştim size. Bir video paylaşmıştım. 250.000 TL'den de iPhone 17 Pro, MacBook M3 Pro, bir de TOGG gezi fırsatıyla alakalı bir video paylaşmıştık. Çekiliş yapmıştık. Bu çekilişin sonucunu açıklamak istiyorum. Beraber bakalım İnşallah. Normalde öncelikle şöyle söyleyeyim. Biraz takılıyorum, kusura bakmayın, ben de heyecanlıyım. Kime çıkacağını bilmediğim için. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde videonun açıklamasına baktığınız zaman 10.000 takipçiye özel bu çekiliş ve videosu yayınlanmıştı ama 10.000 takipçi kazanamadık ne yazık ki. Önemli değil, problem değil. Biz az takipçimizle şey yapalım. Çekilişimizi yapalım. Sözümüzü tutalım en azından. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah. Başlamadan önce şöyle söyleyeyim. Bu video yorum programı diye program var. Onu buldum. Size de göstereceğim. Oradan çekiliş yapacağım. Hani kime çıkacağını, nasıl çıkacağını, ne olacağını ben de bilmiyorum. Beraber yapacağız. 3 kişi seçeceğim. İlk sırada ilk kazanan kişi, en üstteki kişi iPhone 17 Pro kazanacak. İkinci sıradaki en büyük MacBook M3 Pro kazanacak. Üçüncü sıradaki ise TOGG gezisi bizimle beraber kazanacak. Hadi hep beraber çekilişe geçelim. Şimdi kamerayı bilgisayara doğru çevireceğim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Görünmesi açısından. Çok ben anlamıyorum böyle şeylerden de. Şu an gözüküyor mu? Bakıyorum. Tamam, şu an gözüküyordur inşallah. Şimdi beraber yapalım. Bu bizim çekiliş videomuz. Sayfayı yenileyelim önce. Reklam çıktı. Kusura bakmayın. Önce reklamı atlayalım.
Arabam.com'a arabanın değerini yapay zeka ile belirle. 60 güne kadar ücretsiz ilan ver.
Ben reklam Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Tamam. Şimdi buradan videomuzu bağlantısını kopyalayalım. Kopyaladık. Geçelim buraya. YouTube kazanan sesi diyelim. Sayfayı açalım. Tamam. Çekiliş yazayım buraya. Çekiliş. Çekiliş oldu. Şimdi onaylıyorum. Kamera ben tuttum için bize sallanıyor. Kusura bakmayın. YouTube videosu ekle. Buraya URL'ye giriyoruz. Bağlantıyı kopyalıyoruz. Bağlantıyı kontrol edelim. P, T, P, K, V, 2, S. Buraya bakalım. P, T, P, 2, S. Tam doğru. Bağlantısı doğru. Şimdi tamam diyoruz. Ha, videomuz burada. Giriyoruz. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Hayır kazananları seç diyoruz. Sayfanın dolmasını bekliyorum.
Evet. Hadi bakalım. Devam etmek. Niye olmadı? Bir daha diyeyim. Olmadı. Bir saniye. Şöyle beraber şey yapalım. Sayfayı yenileyelim. Bazen hata verebiliyor bazı şeyler. Tekrar bekliyoruz. Heyecanlandırma bizi. Ol artık. Heh, tamam, hazır. Devam etmek diyorum. Şimdi buradan 3 kişi seçiyorum. Aşağı inelim. Neredeydi? Burada. Kazananı seç. Tıklıyorum. Bismillah. Bekliyoruz. Az kaldı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi basıyorum. Hadi kazanan hayırlı uğurlu olsun. Buna bastığım anda çekilişin sonucu belli olacak. Kazanan seç. Evet arkadaşlar, kazanan belli oldu. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Birinci sırada Murat Demirci arkadaşımız bizden iPhone 17 Pro kazandı. İkinci sıradaki Aslan Amca 676 adlı kullanıcı bizden MacBook M3 Pro kazandı. Üçüncü sıradaki Meditasyon Kapıları adlı kullanıcı ise bizden TOGG gezi fırsatı kazandı. Üçüne de hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Tekrar kendime çeviriyorum kamerayı. Çok şükür çekilişi yaptık. Kazananlara hayırlı günlerde kullanmayı nasip edeyim inşallah.
Nasip olsun inşallah diliyorum. Şimdi bu kazananlardan bir ricam olacak. Bana Instagram'dan DM'de mesaj olarak atın. Hani kazandığınızı belirtin, ispatlayın kendinizi. İletişim bilgileri falan atın. Biz detaylı görüşüyoruz. Tek istediğim, eğer yapabilirseniz hediye size geldikten sonra, mesela iPhone ya da MacBook size geldikten sonra videosunu çekin. Bana kısa bir video çekin. Hani elime ulaştı, şöyle oldu, böyle oldu, teşekkür ederiz tarzında. Ben onu bir sonraki bir video çektiğim zaman videoya dahil edeceğim. Videonun en sonuna ekleyeceğim. Şimdiden tekrar kazananı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı akşamlar cümleten.